2022 TYT deneme sınavının birincisini gerçekleştirdik. Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü olarak üniversiteye giriş sınavına yönelik çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Etüt çalışmalarının yanında deneme sınavlarını da programa alan eğitim departmanımız FKM Eğitim Kurumları desteğiyle online TYT deneme sınavının ilkini gerçekleştirdi. Zoom programı üzerinden yapılan sınavda her öğrenciye bir okutman ve işaretleyici verilip ayrı ayrı odalarda ÖSYM sınav kuralları uygulanıp yapılan denemeye 7 sporcumuz katıldı. Deneme sınavlarımız online ve yüz yüze aralıksız devam edecek.
125 artış sağlanmıştır. Cumhuriyet kurulduğunda yükseköğretimde hiç kadın öğretim üyesi yokken 1938 yılında bu sayı 99'a çıkmıştır.
Şıklara göre okuyabilir misiniz?
Tamam. Bir
E. İdealizm.
Materyalizm yapalım.
Bu parçalardaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde yargı gerekçesiyle verilmiştir?
Şıklar tekli mi ikili mi?
İkili.
Onu bilmiyorum. Hmm.
D. Ürünü kullanan kişileri konuşturarak ürünle ilgili kullanıcı deneyimlerini öne çıkarma. E. Ürünü kültürel, dinsel ve toplumsal kavram ve öğelerle ilişkilendirerek sunma.
Edirne.
Desteklerinden dolayı FKM Eğitim Kurumlarına gönüllü okutmanlarımız Handan Işık İdem, Elif Bilgiç, Ümit Netice Akdemir, Esra Aslan, Ayşegül Kural ve Gülsün Sağır'a sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.